Çekiliş HD'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 200 abone gelirsek bir PlayStation çekilişi yapacağız. PlayStation çekilişine katılmak isteyenlerin tek yapacağı şey kanala abone olmak ve videoya like atmak arkadaşlar. 200 aboneye geldiğim zaman bir PlayStation, bir tane de oyuncu kulaklığı çekilişi olacak. Eğer çekilişe katılmak istiyorsanız söylediğim gibi kanala abone olacaksınız ve like atacaksınız. Abone olanları çekilişe dahil ediyorum. Bakacağım abone olanlara. Çekilişe dahil ediyorum. Ve hepinize bay bay arkadaşlar. Söylediğim gibi çekilişe katılmak için abone olun arkadaşlar. Abone olursanız çekilişe katılırsınız. Çok konuşmaya gerek yok ve hepinize bay bay.